Hazreti Adem'le Havva'nın çocuklarını kardeş kardeşe ilişkiye girdiler de mi çoğaldık?
Evet.
Günah ürünü müyüz diye soruyor.
Şimdi bu soru hayretler içinde kalıyorum.
Evet. Bu çok çok sorulan bir soru hocam. Evet.
Yani yüzlerce gelen soru.
Soru. Soru evet.
Şimdi bu sorunun cevabını öğrenmenin pratikte ne faydası var? Hadi biz var kabul edelim ama bu vesileyle bazı bilgiler aktaralım. Bugün yeryüzünde insanlık, insanlık değerleri adına ne biliyorsa bunu Allah'ın yarattığı fıtrat düzenine ve de peygamberlerin tebliğlerine borçludur. Bütün dünya ülkelerinde kural şudur. Kanunsuz suç olmaz.
Yoktur, olmaz.
Önce kanun vaz edilir. Eğer kanun bir davranışa, bir işe suç diyorsa o suç olur. Kanun çıkmadan evvel o davranış, o iş ne değildir?
Suç değildir.
Suç değildir. Yüce Allah peygamberleri aracılığıyla bir davranışın, bir işlemin günah olduğunu bildirmediyse
O günah değildir.
o davranış, o iş günah değil.
Değildir.
Şimdi bu iki ana
Sorunun cevabını anlıyoruz hocam, evet.
gerçeği açıkladıktan sonra bir ilave daha yapalım. Zina evlilik dışı ilişkidir. Hala yüzlerce soru geliyor. Evlilik dışı ilişkinin adı zinadır. Zina, Allah'a ortak koşma, insan öldürmeden sonra gelen üçüncü büyük günahtır.
En büyük günahlardan büyük
En ağır günah türü ise nedir?
günah. Allah, evet, ilişkidir.
Ensest ilişkilerdir.
Zina.
Ebediyen birbirleriyle evlenemeyecek olanların arasındaki ilişki en ağır günahlı zina türüdür. Zina, zina olmak itibariyle haram ise de bekarların zinası, evlilerin zinası, savaşan insanların eşleriyle zina, komşuların, ortakların eşleriyle zina ve mahremler arası ensest ilişkiler. Bu sıra Ya göre zina ağırlılık taşıyan bir yasak işlemdir. Allah bütün mümin kardeşlerimizi korusun. Efendim, yaşadığımız dönemde zinadan korunabilmek kolay bir olay değildir. Allah'ın yardımı alınmazsa, alınmazsa korunmakta güçtür. Hiçbir fert, bakınız peygamberler dahi, dahil bu meselede gerekli tedbirleri almak zorundadırlar. Hazreti Yusuf kıssasını Kur'an'da e, okursanız orada görürsünüz. Yüce Allah estaizu billah ve lekad emmet bihi Züleyha Yusuf'a meyletti. Ve emme bi alevla erra'a burhane rabbi. Rabbinden bir uyarı almasaydı Yusuf da neredeyse meyledecekti. Ve Yusuf peygamberin duası Ya Rabbi ve illa tesrif anni keydeunne. Sen beni bu Mısır e, sosyetesinden, onların kadınlarından korumazsan asbu ileyhinne ve ekun minel cahilin. Ben onlara yönelir ve cahillerden olurum. Bize bu örnekler niye veriliyor?
Hikmetini anladık şimdi.
Ve Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de ve hulikal insanu daifa buyuruyor. İnsan zayıf yaratılmış bir varlıktır. Onun için insanın en ziyade zayıf olduğu nokta bu cinsellik konusudur. Burada tedbirli olmak gerek. Nefse güven yoktur. Metodik şüphe esastır.
Esastır.
Evet. Bu ilaveleri yaptıktan sonra şu açıklamayı da yapalım. Yüce Allah Hazreti Adem'le Havva'yı yarattı. Onlar aracılığıyla üreme kanunuyla insanları nesillendirmeye başladı. İlk insan topluluğu oluşturulurken kardeşlik kurumu yoktu. Kardeşlik mefhumu yoktu. İlahi yasaklar yoktu. Zina kavramı yoktu ve yasağı da yoktu. İlk insan topluluğu, topluluk olarak nitelendirilebilecek seviyeye geldikten sonra Hazreti Allah ilk insan olan peygamberi Hazreti e, ilk insan olan Hazreti Adem'i ilk peygamberi olarak seçti ve Hazreti Adem kanalıyla ilk insan topluluğuna ilahi emirler ve yasaklar verilmeye başlandı ve bu yasaklar arasında da zina yerini aldı.
Evet hocam.
Cevap oldu mu acaba?
Yani hocam
Yani bizim anladığımız manada, yasaklı gördüğümüz anlamda ilk insan topluluğu oluşturulurken bu kavramlar yoktu. Yaradan'ın böyle bir yasağı yoktu. Şimdi bakınız, bir ilave daha yapalım. O da şudur. Biz zinaya haramdır diyoruz. Ama birileri ne diyor?
haram değil diyor yani. Evet.
Yasak değildir.
Değildir diyor.
İnsan dilediği gibi şiddete başvurmadığı sürece dilediği gibi ilişkiye girebilir.
Hatta ortamını da hazırlıyor.
Ortamını da hazırlıyor.
Evet.
Şimdi biz haramdır diyoruz. Neden? Biz haramdır diyoruz. Çünkü Yaradan'ın peygamberleriyle ilettiği, son peygamberi Hazreti Muhammed'le ilettiği ilahi mesajlara, Kur'an buyruklarına inandığımız için.
Elimizde. İçin.
Birileri neden e, meşrulaşsın diyor zina, böyle bir inancı olmadığı için.
Olmadığı için.
Şimdi zinayı meşru gören insanlar mahremler arası ensest ilişkiyi de tabii görmeleri olağandır. Niye? Onlar bu toplumda, yani zinayı savunanlar, zina özgürlüğünü savunanlar ensest ilişkileri de savunabilirler. Onların ensest ilişkileri savunamayışı bu toplumdan reaksiyon görecekleri içindir.
Aradakileri savunuyorlar. Homoseksüelliği vesaireyi.
Vesaireyi.
Daha ona geçemediler hocam.
Ona geçemediler.
Geçemediler çünkü evet.
Yoksa ilahi, buradan şunu anlıyoruz.
Evet.
İlahi vahye, ilahi mesajlara inanmayan insanların temelde hayvanlardan farkı yoktur. Bunu bir hakaret için değil, vakayı tespit için söylüyorum.
Bir tespit için hocam. Evet. Anlıyorum.
Zaten onlar insanı en güzel kıvamda yaratılmış mütekamil bir varlık olarak değil, konuşan hayvan olarak